Cinlerin yaratılışı, ateşten varoluş. İslam dinine göre cinler Allah tarafından yaratılmış, tıpkı bizim gibi düşünebilen ve hisseden varlıklardır. Hatta insanlardan bile önce yaratılmışlar ve ateşten var edilmişler. Kur'an-ı Kerim'de cinlerden bahsedilir ve onların da insanlar gibi Allah'a kulluk etmeleri gerektiği söylenir. Tıpkı bizim gibi onlar da iyi veya kötü işler yapabilirler ve yaptıklarından sorumlu tutulurlar. Cinler bizimle aynı dünyada yaşamıyorlar. Onlar bizim göremediğimiz farklı bir boyutta yaşıyorlar. Ancak bazen bizim dünyamıza geçip bizimle iletişim kurabiliyorlar. İnsanlar gibi cinler de Allah'a inanıp ona ibadet etmek için yaratılmışlardır. Ancak bazı cinler tıpkı insanlar gibi kötü yolu seçip insanlara kötülük yapmaya çalışırlar. Görünmeyen komşularımız, özellikleri ve yetenekleri. Cinler, insanlardan farklı özelliklere sahip varlıklardır. En önemli özellikleri bizim göremediğimiz bir boyutta yaşamaları ve görünmez olabilmeleridir. Çok hızlı hareket edebilir, şekilden şekle girebilir ve farklı görünüşlere bürünebilirler. Bu özellikleri onları gizemli ve ilgi çekici kılıyor. Bazı cinler insanlarla konuşabilir, dillerimizi öğrenebilir ve hatta rüyalarımıza girebilirler. Bu yüzden tarih boyunca cinlerle ilgili birçok efsane ve hikaye anlatılmıştır. Ancak unutmamalıyız ki her cin aynı değildir. Her birinin farklı özellikleri ve yetenekleri vardır. Her cin insanlarla iletişim kurmak istemez. Hatta cinlerle iletişim kurmaya çalışmak tehlikeli olabilir ve bu işi bilen kişiler dışında kimse denememelidir. İyilik ve kötülük arasında cinlerin çeşitliliği. Bütün cinler kötü değildir. Tıpkı insanlar gibi cinlerin arasında da iyi ve kötü olanlar vardır. İslam dinine göre iyi cinlere cin veya peri denirken kötü niyetli olanlara ifrit veya şeytan denir. Şeytan, Allah'a karşı gelen ve insanları doğru yoldan saptırmaya çalışan bir cindir. İnsanlar genellikle kötü cinlerden korkarlar. Bu korku onları tanımamamızdan ve sahip oldukları güçlerden kaynaklanır. Ancak unutmamalıyız ki Allah her şeyden güçlüdür ve kötü cinlerden korunmak için dua etmek ve Allah'a sığınmak yeterlidir. Cinlerin dünyası da tıpkı bizimki gibi karmaşık ve çeşitlidir. Onlar hakkında daha fazla bilgi edinmek hem korkularımızı yenmemize hem de onlarla nasıl yaşayabileceğimizi anlamamıza yardımcı olabilir.
İslam'da cinlerin yeri, ibadet ve ahiret. İslam inancına göre cinler de tıpkı insanlar gibi sorumluluk sahibidirler. Onlar da Allah'a ibadet etmekle yükümlüdürler ve ahirette yaptıklarından hesaba çekileceklerdir. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Süleyman'ın cinlere hükmettiği ve onlardan bazı işlerde yardım aldığı anlatılır. Bu da gösteriyor ki cinlerin de kendi aralarında bir düzenleri ve toplumları vardır. İslam dini cinlerle iletişim kurmayı veya onlardan yardım almayı tamamen yasaklamaz. Ancak bu tür eylemlerin çok dikkatli ve bilinçli bir şekilde yapılması gerektiğini söyler. Cinlerle iletişim, İslam alimleri tarafından uzun zamandır incelenen bir konudur ve bu konuda farklı görüşler vardır. Ancak genel olarak kabul gören görüş, sıradan insanların cinlerle iletişim kurmaktan kaçınması gerektiğidir. İki dünyanın arasında cinlerle etkileşim ve musallat olgusu. Cinlerin insanlarla iletişime geçebildiği ve hatta onlara musallat olabildiği inancı birçok kültürde yaygındır. Musallat, bir cinin bir insana veya mekana bağlanarak ona zarar vermeye çalışmasıdır. Bu durum farklı şekillerde kendini gösterebilir ancak böyle bir durumda mutlaka bir uzmana danışmak gerekir. Musallat vakalarında genellikle Kur'an-ı Kerim okunması, dua edilmesi ve cinin gitmesi için direkt Allah'a dua etmemizi öneririm. Allah ile aranıza aracı koymayın. Bu şirk olabileceği gibi aynı zamanda da kullanılmanıza, dolandırılmanıza ve cüzdanınıza kötü yönde mal olur. Ancak böyle durumlarda aşamıyorsanız uzman hocalardan yardım almak en doğru yoldur. Unutmayın, Allah istemedikçe hiçbir güç size kötülük edemez. Cinlerin varlığı ve etkileşimleri hala gizemini koruyor. Bu konuda daha fazla araştırma yapılması ve bilimsel olarak incelenmesi gerekiyor.
Video başından beri 3 harfli yerine cin dediğim için belki şu an bana musallat olmuş olabilirler. Beni bu durumdan kurtarmak için videoyu beğenip sEyHaNsss kanalıma abone olun. Abone olmazsanız size de musallat olabilirler. O yüzden bir abonelik çok zor değildir. Neyse kızmayın, şaka yaptım. Bu arada arkanıza sakın bakmayın. Bol bol Felak ve Nas okuyun. Hoşça kalın.